Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın bakın dünyanın en zor oyunu olan Geometry Dash'i tekrardan oynayacağız. Seriyi çok beğenmişsiniz. Ben de tekrar anlatmaya karar verdim. Bir sonraki bölümde artık ne oynayacağım hakkında hiç fikrim yok. Çünkü bugün Geometry Dash'in verilen tüm oyunlarını oynayacağız. Ondan sonra belki eğer çok fazla severse yorumlarda istediğiniz şeyleri de oynayabilirim. Hazırsanız başlayalım diyorum. Ama ondan önce arkadaşlar bakın. En son abonelerin geçmişine bakmışım arkadaşlar. Abonelere bakınca yüzde doksan beş nokta beşi abone olmamış. Arkadaşlar lütfen bir abone olun ya. Sizden bakın para isteyen yok, şey isteyen yok. Bir abone olsa çok size bir şey olmaz. Lütfen arkadaşlar ya. Bir abone olunca ne değişebilir ki? Neyse, önceki yorumlardan birisi olan Recep Aydın yorumunu okuyacağız arkadaşlar. Kötü yorum yapmayacağım. Sen de demişsin kötü yorum yapmamışım diye. Hazırsanız okuyalım. Electrodynamics'i ilk uçak bölümüne zor diyorsan sonraki mapleri oyna, kötü yorum yapmadım demiş. Sağ ol kardeşim yorum yaptığın için. İkinci şöyle, bu bana bir öznellik şeyi geliyor. Mesela ben mesela Dash'i bitirmişim. Mesela Dash bana kolay gelirken sana zor gelebilir. Mesela Dynamics'i ilk uçak bölümü bana zor gelip sana kolay gelebilir. İnsana göre değişebiliyor. Neyse, yorumumuzu yaptık. Kötü yorum yapmadım diye düşünüyorum. Umarım alınmazsın. Videoya geçmeden önce abone olup like atın bakın dediğim gibi. Abone olunca bir şey değişmiyor arkadaşlar. Bir abone bir like size ne değiştirebilir? Neyse çok uzattım, hadi geçelim. Lan! Allah'ım aynı yerde ölüyorum. Allahu Ekber. Lan. Sakin. Lan. Ya bir blok varmış orada ya. Rekorumla öldüm. Neyse. Çok fazla zamanımız var. Bir, bir kez bir kez oynamayacağız.
Lan! <laughs> Ne oluyor oğlum? Bana bir şey olmaya başlamış. Abi basıyorum. Basıyorum bak. Allah Allah. Lan ya abi ya. Değmedim ya. Belki ben görmemişim ya. Bir para kalmış. Bir para kalmış. Finger Dash. Hmm. Hadi oynayalım. Lan! Geçiyordum. Geçiyordum. Aynı rekorda öldük. Allah'ım. Oh. İşte bana göre kolay olan o bölüme geldik. Telefon geberdi. Telefon geberdi resmen. <laughs> Kalite düştü. Telefon dondu.
Ben kaliteyi düşüreceğim de nereden düşürüyoruz? Çok donuyor. Bir dakika, çok donuyor. Çok donuyor. Options. Ee, bir dakika. Kalite nereden düşüyor? Heh, low detail mode. Aç bakayım. Çok donuyor. Çok donuyor. Çok donuyor. Çok donuyor. Alakası yokmuş ya.
Geometry Dash. Three, two, one. Geometry Dash.
Çok donuyor ya. Videodayken mi donuyor acaba? Bir kez daha deneyelim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Çok donuyor.
Geometry Dash.
Three, two, one. Geometry Dash.
Çok donuyor. Yapacak bir şey yok. Çok donuyor. Donmasaydı geçebilirdim belki tekrardan ama çok donuyor. Yapacak bir şey yok. The Tower'ı geçelim. Speedrun'lı bir şekilde. Yapalım hadi ki. La. Sözde speedrun diyorum ha. <coughs> Speedrun baya baya speedrun ha. La abi. Ben bir de speedrun yapacağım bununla değil. Bir dakika, bir dakika unutmuşuz baya. Bir dakika, bir dakika. Tamam tamam. Unutmamışız. Tamam tamam tamam. Bir dakika sesi yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ben şey yapıp geliyorum. Evet tekrar geldik. Sesi harbi yokmuş gibi lan. Lan bu testerenin sesi yok muydu? Allah Allah. Oyunun sesi gitti. He tamam geldi. Buraya geçelim ya. Kapı açılıyor. Whee! Yine alak. Hadi aşağı düşür bizi. Ne gülüyorsun lan? Level complete. İkinci bölüm. Lan! Ne, ne oldu? Paraları çok almaya gerek yok. Anladık. Çemberin içinde ateş. Niye bu kadar donuyor lan?
Ya böyle saçmalık olmaz olsun ya. Oo. Lan zıplayamadım. Lan. Heh tamam. Sakinim. Ay çok korktum. Abi zıplayamıyorum. Dur bir dakika. Bir dakika dur. Evet o ana geri geldik. Tamam. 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 Huh. Tamam. Bu arada ses gitmiş olabilir. Yapamadık. Tüh. Yapacak bir şey yok. Bas bas. Speedrun yapacağız bas. Ne diyorsun lan? Uyarma beni. Sana uyar diyen olmadı. Lan.
Ne diyorsun lan sen Cuguli? Bakma. Ben orada değilim. Konuşma lan. Konuşma. Başka bir zaman mı? Sen, sen gel buraya bir. Al sen bunu bir bakayım. King mi? Arkada King, King ne alaka lan? Sen kimin şeysin oğlum? Tam yüze bitirdim ha. Level complete. Oyun şu an öyle bir donuyor ki. İnanamazsınız ha. Son. Hadi. Yaparız. Circuit Hall of. Ay yetişemedim. What? Lan. Sen kimsin? Testere bile değilsin lan, sen uçuyorsun. Seni bile kabul etmemeleri lazım. Hoş bulduk. Çok güzel bir topum ben. Çok güzel bir topum. Hop. Gel gel. Hoppa. Ha. Tamam. Çekil lan Cuguli. Hop.
Ne oluyor lan? Çıldırıyor oğlum mu? Ne oluyor? Sen kimsin lan? Ver topu Cuguli. Kız kız. Topu ver bakayım sen bir. Sen ver bir topu bakayım. Ucu ucuyla gittim. Ucu ucuyla. Tekrar geleceğim oraya. Tekrar. Hele şükür gelmeyi başardık. Gel gel. Hadi lan geber. Ha böyle. Bu arada arkadaşlar sesim gitmişse elim mikrofondaydı, pardon. Gidek. Hadi gidek Osman. Level complete. Evet, coming soon diyor. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın diyorum. yüz abonede çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Size çok güzel bir şey söylemem lazım. Ee, maalesef ki çok şeyde kitlemiz gitgide azalmaya başlıyor arkadaşlar. Bunun için bir like atıp yorum yapmayı unutmayın. Özellikle abone arkadaşlar. Bu çok önemli benim için. Yoksa gitgide kitlem düşüyor. Ben yardımcı olmak için lütfen abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Umarım video beğenmişsinizdir diyorum. <clears throat> Ne yapalım? Baş... <laughs> Ne diyeceğimi unuttum. Bir sonraki bölümde ne çekmemi istiyorsanız onu yazabilirsiniz yorumlara diyorum. Hoşça kalın.